Queen bizimle bir şeyler konuşmak istedi.
My lord, I have settled into my quarters and fully acquainted myself with the ship.
Onu bir dinleyelim.
I am at your disposal.
Tamamen yerleştim dedi. Ay bakalım.
I should probably inspect those quarters, Captain.
You'll find them spotless and in order, my lord. You'll also find that I'm fully trained in all aspects of operating this vessel. I can both navigate and pilot.
Sizin için pilottan fazlası olabilirim falan dedi. İyi iş çıkarıyorsun Queen diye. Böyle hafif flörtöz konuşuyorum onunla.
If you're half as good at evading obstacles as you are my advances, then my ship is in good hands.
I'm here to do a job, my lord.
Apprentice, I see you've landed on Nar Shaddaa. It is, I'm afraid, the armpit of the galaxy.
Nar Shadda gezegenine geldik. Bu son avlayacağımız ajan. Şimdi bu ajanın da hani gizli casusundan sonra Baras'ın artık olaylar çok hızlanacak. Bu ajanı da ortadan kaldırdıktan sonra asıl bu padavan avlamaya, şey yapmaya asıl o zaman şey yapıyoruz. Şu an padavanın ortaya çıkartacağı kişileri avlıyoruz tek tek. Risk ağımız batmasın diye. Bu sonuncuyu da ortadan kaldırdıktan sonra bu sefer Padawan'ın, o çok güçlü Padawan'ın peşine düşeceğiz. Baras da Nar Shadda'ya gelmişsin dedi. Nar Shadda birazcık enteresan bir gezegen. Açıklasın bakalım.
Why do you say that?
Nar Shaddaa is a planet of frivolity and distraction. Gambling, spice, rampant black market and gang territory disputes.
Burada kumar, uyuşturucu ve kara borsanın döndüğü bir gezegen burası.
But you are there to eliminate my spy, Agent Dellocon. Normally it would be a trifling task, but Dellocon has acquired a powerful ally.
Bizim burada ortadan kaldıracağımız casusu, Baras'ın casusu, açığa çıkmasın diye ortadan kaldıracağımız casusun adı Ajan Delekon. Normalde çok zorlayıcı bir görev değil ama diyor, Delekon'un çok güçlü bir dostu var, yardımcısı var diyor. Kimmiş o?
Tell me his name so I know what to put on his epitaph.
Agent Dellocon's new benefactor is a young Sith Lord named Rothari, an upstart who openly disrespects my methods.
Genç bir Sith Lord'u Ratario'nun destekçisiymiş. Bu para meselesi falan filan, uyuşturucu meselesinden falan.
Rothari prefers a more blunt approach. The Dark Council has granted him dominion over Sith interests on Nar Shaddaa.
Baharat diye geçiyor orada Spice. Oradan para kazanıyor. Ratari de onu destekliyor. Dark Conseil'den de şeyle. Hallederiz onu.
All that's about to change.
Çok sürmez uzun.
I would celebrate the day that nuisance was quelled. Agent Dellocon knows much about my organization. I cannot have Rothari in possession of such a resource. Burn Rothari to the ground.
Ratari'yi de öldür.
Destroy everything he's working for.
Delekon'u da ortadan kaldır.
And kill Agent Dellocon.
İkisini de hallet diyor. Hallederiz. Kolay iş. Eğlenceli olacak.
Sounds like my kind of fun.
Halidrell Setson runs my slave operation on Nar Shaddaa.
Nar Shadda'da Helidrel diye bir kız var.
She has been a valued operative for many years.
O sana yardımcı olacak dedi.
She is ready to receive you and can fill you in on Rathari's movements and interests.
Benim adamlarımdan birisi o dedi. O sana orada yardımcı olacak.
That is all.
Me all day, darling. The exchange is moving in on this operation of yours. No amount of sugar gonna change that.
Bu baharat dediğimiz taşımacılıkta sıkıntı çıkmış.
Believe me, you're going to prefer the sugar to the spice.
Kızı şey yapıyorlar.
Take one step closer and there'll be two dozen Sith surrounding you.
Two dozen, that's a dead giveaway, darling. You got none.
Şşş. Ne diyorsunuz oğlum? Kızı niye sıkıştırıyorsunuz?
These are your last breathing moments.
Now what you say, big shot?
Ha! We've been trained to handle Sith.
Biz Sith'leri halletmek için özel olarak eğitildik.
Kind of glad to get to show off. Kill the Sith.
Korkutamazsın.
You have a flair for dramatic entrances. I probably could have handled that, but I'm grateful for your timing.
Tiyatral girişleri seviyorsun dedi.
You're the apprentice Darth Baras prepped for me, yes?
Sen Baras'ın beni bilgilendirdiği öğrencisisin değil mi dedi. Ha. Doğru.
You figured it out.
The obvious is my specialty. That's why I keep petitioning the Darth for a raise. Halidrell sets in. So you're here to take out Lord Rathari.
Kendini tanıtıyor.
Won't be easy. He usually just appears, devastates, then disappears.
Rathari'yi ortadan kaldırmak için buradasın galiba dedi.
You'll have to draw him out. He's been making some major power plays, and disrupting them will get his attention.
Yalnız dikkat et dedi, o Lord Rathari burada büyük güç oyunları falan oynuyor dedi. O kolay olmayacak gibisinden konuştu. Ha.
You'd better be sure about that.
You ruin his business, he's going to want to chop you into little bitty pieces.
İşlerini boz dedi. Çıkartırsın ortaya dedi.
First, Rathari's been strong-arming the Hutt cartel. From what I hear, they're close to signing over some important territories to him.
Gangsterle Hutt kartel. Hutt'lar yönetiyor burayı. Hutt'ların oluşturduğu bir kartel var.
He and his apprentice Girik are in conference with the Hutts at cartel headquarters.
Gangsterler yönetiyor. Onlarla işbirliği halindeymiş Rathari.
If you burst in.
Rathari'nin de bir öğrencisi var. Greek diye. O onlarla şu an bir toplantıda. Mafya bunlar biraz da. Gangster mafya tarzı bir şey. Oradan başla dedi. Okey, hallederiz.
Rathari would be none too pleased.
Neither would the Hutts. The cartel is an Imperial ally. Rathari can't just beat on them.
O gangsterler imparatorluk dostu ama yine de kendi kafalarına göre işler yapmaya falan başlamışlar burada.
He has to play diplomat. Unfortunately, the same applies for you. If things turn violent between you and the Hutts, better if there's no one left to identify you.
Tamam da Hutt'lar benim meselem değil.
I'll do my best to keep the peace with our allies.
The other possibility won't carry as many restraints. I've got a shipment of slaves to send out, but I'll be here if you need me. Good luck, my lord.
Would be wise to bend to the great Lord Rathari's will.
Mafya toplantısını basmaya geldik.
Sign over the specified territories before he loses his patience.
Bu terördeki güçleri hakkında, toplantı hakkında konuşmak çok önemli değil. Ne yapıyorsunuz lan korkaklar?
I knew Hutts were spineless, but who knew they were gutless too?
Wabaska bunyu. Waska.
Sen kimsin?
I'll tell you who this is. This is the apprentice of an over-the-hill Sith named Darth Baras.
Kim olduğunu söyleyeyim bu. Darth Baras'ın öğrencisi dedi.
Yes, that's right. My master and I anticipated your arrival.
Ustam ve ben senin geleceğini biliyorduk. Evet dedi. O zaman ölmeye de hazırsındır.
Have you also anticipated your doom?
Uchuso yo mata chitoya. Nakmanoyo choskinawi.
Senin amacın ne? Oha, sakin ol dedi. Sizin amacınız ne? Söyle bakayım dedi. Sen ölmek mi istiyorsun? Sen bir karışma.
Shut up, or I'll kill you and your men along with Rathari's toady.
Sus.
Chanusa asubui mota wepa moja ipo chakula.
Eso buda no pachunki. Faguta ji otofokisa.
Bizi kızdırıyorsun. Bu akıllıca hareket değil falan dedi. Oğlum ne diyorsunuz?
If you're stupid enough to stand against me, then you will die today.
Salaksanız bugün ölürsünüz.
Kilikali koka.
Waguta palko chopting wampala hagwa tilak jekoska.
Biz senin hakkında hiçbir şey bilmiyoruz.
Chapuko unwankisa mitisa roda kopara.
Niye Rathari'nin gücünü şey?
Chataminchi staluka ubazikitan tiluruja.
Koroeni naka kisorife opa utaguta.
Baya bizim üzerimize şu an bahis yapıyorlar. O kazanır bu kazanır falan diye. Abi beni kızdırdınız birazcık.
What are the odds you Hutts survive my attack?
Uipa mojo pokachula chanusa asubi mota.
Upaton titok makichisa chuola wawune.
Our alliance begins with the death of Baras's slave.
Hadi şov başlasın. Aa.
Attack!
Tak yürü git. Oy. Oy. Şekil yaptık ha.
<sighs> Impossible.
Aa, imkansız.
Lord Rathari will still be you and your master's downfall.
Lord Rathari yine de seni ve hocanı düşürecek, öldürecek yani falan dedi de. Sırada Rathari var kardeşim. Hadi. Bay bay.
Your master will be as dead as you soon enough.
Ve herkes şekil öldürmeye başladı kardeşim. Ya.
Word spread through the streets that Rathari's conference with the Hutts was invaded and his apprentice killed.
Ya ablacım.
No one knows who slaughtered the Hutts, so I'm very impressed. The Empire's alliance is intact. Too bad Rathari wasn't in attendance, but man, I bet he's fuming.
Atları da çıkarttık aradan. Şey dedi, herkes Rathari'nin öğrencisinin ve Hutt'ların öldüğünü biliyor ama kimin öldürdüğünü bilmiyorlar. Çok güzel iş yapmışsın dedi. Çünkü imparatorluğa aslında bir yandan da hizmet ediyorlar.
Nar Shadda'yı kaybederiz. İmparatorluktan birinin Hutt'ları öldürdüğü ortaya çıkarsa ama biz kaza süsü <laughs> verdik gibi bir şey oldu. Faili meçhul. Ay. Keşke Rathari de orada olsaydı.
If he'd been there, his corpse would be steaming.
All in good time. He's not the type to duck a fight. Rathari is also on the verge of taking over the Republic's base of operations in the upper industrial sites.
Aa.
With his work with the cartel dashed, he's sure to pour himself into squashing the Republic garrison.
Cumhuriyet tarafındaki askeri birliği de el atmış Rathari. Yani orada da bir gücü varmış. Burası bayağı yozlaşmış bir gezegen.
I will be there soon.
Even if Rathari isn't there, when his operations are all thwarted, I know he'll come to you.
Rathari orada değilse bile
A confrontation will be inevitable.
Men, fall back! Rally here! My lord, what is the meaning of this? We are on the verge of striking a major blow to the Republic.
Lordum, bunların anlamı ne?
I am General Quinton, commanding on the authority of Sith Lord Rathari, appointed to Nar Shaddaa by the Dark Council.
Biz şu an Cumhuriyet'te bir savaş halindeyiz. Neden bizim imparatorluk şeylerimizi öldürdünüz? Dedi.
Why do you attack the Empire's men?
Neden imparatorluk tarafındaki askerlere de saldırdınız dedi. Şimdi Rathari'nin adamları olduğu için ve onların hepsi aslında yozlaşmış olduğu için mecbur onları da bir yere girerken çıkarken saldırmamız lazım. Çünkü bizi düşman olarak görüyorlar. Hepsini öldüreceğim. Rathari nerede onu söyle bana.
Where is your master hiding?
He is attending to other matters. You belong to Darth Baras.
Bunlar başka meseleler.
I was given instructions to destroy you if you were foolish enough to show your face here.
Sen Baras'a aitsin değil mi dedi. Seni yok etmek için görevlendirildim ben dedi. Ya emir aldım dedi. Ya hadi dene bakalım.
Let me save you the trouble.
Full attack!
The Sith strength has been spent obliterating our enemy. We should strike while there's a chance.
Bir tane Sith düşman, bunlar Cumhuriyet askerleri, Sith düşmanlarımızı öldürdü dedi.
After that display, Weglin, I believe fighting should be our last resort. Stay back and cover me.
Arkada durun ve beni koruyun, ben onunla konuşacağım dedi.
Sith, I am Commander Nolan.
Sith, ben komutan Nolan.
I'm in charge of this defensive.
Ben buranın defansından, savunmasından sorumluyum dedi ve silahsızım dedi.
I'm unarmed.
Niye oğlum, mal mısın? Salak mısın amına?
That was a grave mistake.
Mal. <laughs> Hadi bay bay.
No, men, fire at will!
Ateş edin.
My lord, my base!
Ne oluyor lan?
My base is under attack!
Aa, bizim kızı saldırıyorlar.
The last of my men and I are holed up in the command center, but the doors are about to give!
Bizim kızın olduğu yere saldırı düzenlenmiş. Acil olarak bizi aradı. Şey yapmayıp. Sakin ol. Sakince anlat bana.
Get a grip on yourself.
Easy for you to say.
Senin için söylemesi kolay sakin olmak dedi.
You can't see the walls buckling. Ah!
Aa.
The command center's been breached.
Hiç böyle bir güç görmedim dedi.
I've never seen such power. Oh no.
Hayda. Bizim kızı öldürmüşler. O bize lazımdı ya. Mesaj bırakmışlar galiba bize.
It's clear Darth Baras failed to inform you exactly who you'll be crossing.
Rathari lan bizim öldüreceğimiz adam işte.
This demonstration shall make up for that deficiency.
Bunu bir de ajanı öldüreceğiz. Baras'ın başarısız olacağı Cartut konuştu işte.
You want Agent Dellocon.
Sen Ajan Delacon'u istiyorsun ve beni istiyorsun.
You want me. I won't be hard to find anymore. I'm on the roof of the satellite platform in network access.
Bulunması zor bir yerde değilim dedi. Yerini söyledi bize bir çatıda.
If you dare show, I will grant you a duel to the death.
Gel de öldüreyim seni dedi.
Be honored.
My lord, there is a high probability that this is a trap. I suggest caution.
Quinn de dedi ki Lord'um bu muhtemelen bir tuzak dedi. Ya sen benim için mi endişelendin salak?
Quinn, always looking out for me. Is it love? Desire?
Love of duty, perhaps.
Aşk bir görev belki dedi.
Desire for victory. I cannot speak beyond that. I will assist you any way possible in the battle to come.
Hadi gidip öldürelim Rat.
Lord Rathari, I presume. Finally, we come face to face.
Sonunda yüz yüze gelebildik.
Ah, you showed.
Ortaya çıktın.
You lack your master's caution. I applaud that. Dellocon, Baras's lackey is here.
Hocan gibi korkak değilsin dedi.
So, say your piece, and do it before I kill this would-be assassin.
Baras is insane and paranoid.
Ne istediğini söyle ben seni öldürmeden önce de duyayım bari dedi.
I was a faithful servant and my cover was intact.
Baras paranoyakça davranıyor.
Did he expect me to accept being murdered for reassurance?
Ben çok iyi hizmet ettim diyor.
Just wait for death?
Ortaya çıkmayacak şey falan diyor. Onun sırrı benimle güvende diyor. Ah. Ya sen bir dur.
You will die in agony.
Sen öleceksin. Sen öleceksin.
Dellocon and everything he knows of your master's operations are mine now. In 100 years, when I am legendary within the Sith, your and Baras's deaths at my hands will not even be a footnote.
Bütün bu operasyon artık benim diyor. Ben yönetiyorum burayı diyor. Sen ve Baras'ın ölümü benim elimden olacak dedi.
However, I would never lower myself to duel a mere apprentice such as you. You haven't earned the honor.
Yine de dedi sen benim için düşük rütbede birisin dedi. Yani bir öğrenciyle savaşıp kendimi şey yapmayacağım falan dedi. Ya bize savaşmaya değer bile görmedi. Korktun mu lan?
I marked you as a coward the moment I saw you.
Ha! You cannot goad me into it, worm.
Beni yenemezsin ki falan diyor.
These men are my elite guard, trained to take on Sith.
Bunlar benim en iyi adamlarım.
Half of them could kill you, but I don't like to play favorites.
Bir Sith'i öldürmek için. Bir kili öldürmek için özel olarak yetiştir. Ya hadi hadi hepinizi keseceğim. Seni de keseceğim en son. Hadi.
In that case, I'll destroy them all.
If you're in a hurry to die, I am happy to oblige you. All attack! You yield. Never have I witnessed such raw power.
Ben asla böyle bir güç görmedim.
The day and the planet are yours.
I freely pass the scepter.
Gezegen senin dedi. Ve seni dertten kurtarıyorum dedi. La <laughs> ben öldürecektim onu.
The threat Dellocon posed to you and your master has died with him.
<laughs>
I hope it ingratiates me in some way.
Dellocon tehdidi ortadan kalktı ve ustan ve senin... Az önce şov yapıyordun lan. Ustan da ölecek, sen de öleceksin, ölümün benim. Ve kilimi çaldın sen benim ya.
I was looking forward to doing that myself.
You are above such trifling tasks.
Şimdi önümüzde...
Let others like myself do such deeds for you. It's clear to me now. Someday you will rise above your master. It is you, not I, who will be Darth Baras's end.
Sen bir gün ustanın da üstüne çıkacaksın dedi. Öyle yükseleceksin dedi.
Grant me mercy, so I may live to see it. Honor me with some small hand in it.
Bana merhametinizi gösterin dedi. Ben de size hizmetinize gireyim dedi. Yani buradaki eliniz olayım falan dedi. Sen valla beni bayağı aşağıladın önce beni. Seni yenince tarafta yemezler kardeşim öyle de.
Death is the only honor you've earned.
Then, make it swift.
Pekala dedi, ölümü kabullendi.
It will be good to get back to the ship and leave this planet.
Gemiye dönüp bu gezegeni terk etmek iyi olacak dedi. Ne oldu lan, Vet'e mi aşıksın? Vet'i mi göreceksin gemide? Vet gemide bizim öbür Twi'lek.
I think you have an eye for our little Twi'lek back at the ship.
I'm not going to dignify that with a response. Whenever you're ready to return to the ship, I'll prepare it for flight.
Uçuş için hazır.
You have done well, my apprentice. Dellocon eliminated and Lord Rathari dispelled.
Güzel iş çıkarttın dedi.
This will be a day long remembered.
Delekon'da Rathari'yi de ortadan kaldırdın dedi.
The loss of Halidrell Sitson is unfortunate, but the ends far justify the means.
Ben bunu hiçbir zaman unutmayacağım dedi. Ama o bize yardımcı olan kız hani pus şey yaptılar, saldırdılar oraya, öldü ya, onu söylüyor. Yani çok da önemli bir kayıp değil ya.
She will be easily replaced.
Yeri doldurulur.
Yes, I will place my slave operations in good hands, rest assured.
Evet dedi. Zaten hemen birini koymuş.
You have successfully eliminated both of my compromised agents. The time has come to set our sights on Nomen Karr and his gifted Padawan.
Şimdi sıra Nomen Karr ve Padawan'ın peşine düşmede dedi. Artık sıkıntı yok. Onlara odaklanabiliriz dedi.
It seems our adversary is of like mind. Your efforts have not gone unnoticed. Nomen Karr has been busy.
Aa, sen şeylerle uğraşırken dedi Nomen Karr da boş durmadı. O da bir şeylerle meşgul olmuş dedi. Dinliyorum.
Enlighten me, Master.
It appears your ship is being tracked. A very sophisticated sensor is reporting your every movement.
Aa,
I've traced the signal to a spaceport in a sector not far from you. I'm sure Nomen Karr is involved.
bizim gemimize, şu an içinde bulunduğumuz artık bizim gemimiz ya bu. Bizim gemimize bir takip cihazı yerleştirilmiş ve yaptığımız bütün eylemlerden haberleri varmış. Yani niçin öldürdüğümüzü vesaire bilmiyorlar da hangi gezegene gittiğimiz, nerede ne olduğumuz vesaire falan filan biliniyormuş.
Biz de onları, bizi takip edenleri etmeye başlamışız. Ve bizden çok da şey değiller şu an, uzakta değiller. Onların gemileri de bizim yakınlarda bir yerde. Dedi ki muhtemelen Nomen Karr'ın burada bir parmağı var dedi. Bu işte bir parmağı var dedi. Umarım odur. Bir yüzleşelim artık şununla.
Send me to this spaceport. Perhaps Karr is there and I can end this.
Beni yollayın oraya. Belki oradadır.
Nomen Karr is a master of the Jedi arts. Do not take him lightly.
Nomen Karr'ı asla şey yapma, hafife alma, o güçlü bir Jedi ustası dedi.
I've sent the coordinates to your mainframe. Get there immediately, dock with the station, and make a lasting impression.
What seems to be the trouble, Hirosho?
Aha, Nomen Karr burada.
Tell me why you're so concerned.
Master Karr, you promised we would be undetected, but the ship we've been tracking for you is here.
Ama geminin içinde değil.
Calm your fear, Hirosho.
Bize geminin bulunamayacağını söylediğin zaman buldular dedi.
It will not serve you. I will speak with your visitor when the time comes.
Bunlar bizim gemimizi izliyorlardı. Ava giderken avlanmış oldular. O da sakin ol korkma Hirosho. Sakin ol korkma Hirosho dedi. Sana bulaşmayacaklar dedi. Ben onlarla konuşacağım dedi. Zamanı geldiğinde dedi. O zaman konuş.
The time is upon you.
Zamanı geldi.
I'm here. Say your piece.
Okay. You never told me we'd be tracking a Sith.
Evet, kimse bana Sith'in peşimizde olduğunu söylemedi.
You were provided the details necessary to perform your duties.
Ya da bir Sith'in peşimde olduğunu söylemedi.
Now please, remain quiet.
Detaylar önemli değil dedi o da.
Sith, I presume you are Darth Baras's new apprentice.
Sen Darth Baras'ın öğrencisisin.
I am Jedi Master Nomen Karr. Do you know me?
Ben Jedi ustası Nomen Karr dedi. Beni tanıyor musun dedi. Tanımam mı lazım?
Will you be disappointed if I don't?
I have a long history with your master.
Senin ustanla uzun bir hikayem var dedi.
Baras and I like to keep tabs on each other, so when I heard of a new apprentice, I investigated. These men were merely monitoring the equipment, following orders.
O yeni öğrencisi olduğunu duyunca araştırdım dedi. O yüzden ben senin hakkında biliyorum dedi.
There's no need for bloodshed here.
Burası kan gölüne dönmesin. Şey yapma dedi. Yani buranın kan gölüne dönmesine gerek yok dedi.
I feel an overwhelming need for bloodshed.
Hirosho, defend yourself. The Sith attacks.
Savunun kendinizi dedi o. Hoppa! Oba!
Excessive display. Those men were defenseless and unarmed.
Onlar savunmasız ve silahsızdı dedi. Bu vahşilik dedi. Jedi'ler iyi taraf biz kötü tarafız ya, en kaba tabirle. Senin hatan. Ortaya çıkmayacak kadar korkaksın çünkü.
Their deaths are on your head, Karr.
Such a sad attempt to deflect responsibility, Sith. I shall honor Hirosho and his men's lives by dedicating myself to thwarting you and your master.
You must do what you must do.
It calms me that you and Baras have no idea what you're up against.
Baras ve sen neyin peşinde olduğunuzun farkında bile değilsin. Neyle karşı karşıya olduğunuzun farkında bile değilsiniz dedi. Senin padavanından ne haberimiz var? Sıra ona da gelecek.
Your pupil's powers are a sham. She's leading you on a witch hunt.
Ah, you know more than I thought. Baras, no doubt, is after my Padawan. How unfortunate. I've kept her identity and location a secret, so you and your master are just feeling your way in the dark.
Onun yerini sır gibi saklıyorum dedi.
My Padawan is of supreme importance to me in the Jedi Order.
Siz sadece karanlıkta dolaşırsınız, bulamazsınız onu asla dedi.
I will not let harm come to her.
Ama Padawan'ım benim öğrencim dedi. Padawan'ım dedi aşırı derecede önemli Jedi Birliği için dedi. Ya ona ulaşmak o kadar da kolay değil dedi. Ve o da ölecek.
I'm going to keep her skull as a trophy.
Clearly there's no reasoning with you. You're about to find out how resourceful I can be.
Aha.
These troopers are among the Republic's finest. Surrender, and the Jedi Council will be lenient.
Bunlar Cumhuriyet'in iyi askerlerinden dedi. Ya kapa çeneni, onları da bir öldüreyim de ağlamaya devam et ondan sonra.
Now you'll see what a Sith is capable of.
Sith'in şimdi ne yapacağını göreceksin.
Stand ready, men. The Sith attacks. Seems Darth Baras has found himself a singularly vicious weapon in you.
Darth Baras'ın seni nasıl bir silah olarak kullandığını anladım dedi.
This experience has given me valuable insight. I'll be prepared for you next time, Sith.
Bu benim için değerli bir şeydi dedi, izlemek dedi. Bizim ne kadar güçlü olduğumuzu gördü. Bir dahaki sefer karşılaştığımızda sana karşı hazırlanmış olacağım dedi. Umarım daha çok kan gölü olur.
No one else has to die. We can discuss this peacefully, Master Karr.
Hayır, olmaz.
If only that were true.
Bunu barışçıl halde halledebiliriz dedik.
My place is by my Padawan's side, teaching her the ways of the Force and honing her talents.
O doğru olsa bile benim yerim Padawan'ımın yanı dedi.
I will do everything in my power to keep her hidden from you.
Biz şey dedik yani, birebir çık, başka şeyler ölmesin. Askerler ölmesin. Çık karşıma, düello yapalım, kazanan her şeyi alsın. Gereksiz yere bir sürü kişi ölmesin dedik. O da şey dedi. Benim yerim Padawan'ımın yanı dedi. Ona eğitmeye devam edeceğim vesaire vesaire. Ve o gücü senden saklayacağım dedi. Yapacağım tek şey bu dedi. Yap bakalım onu.
Wear yourself out.
Until we meet again.
Tekrar görüşeceğiz.
Apprentice, now that Nomen Karr realizes that we seek his Padawan, there's no time to waste. He claimed the girl on her home planet of Alderaan, and she trained on Tatooine.
Nomen Karr artık öğrencisinin peşinde olduğumuzu öğrendiğine göre zaman harcamayalım artık dedi.
I have agents on both planets digging up leads. Find the people who know this girl. Someone means enough to her to make her come out of hiding.
Dedi ki elimizde olan bilgiler işte Alderaan'da bulundu. Yani Alderaan'da yaşıyormuş önceden. Tatooine'de de eğitim görmüş ve benim o iki gezegende de adamlarım var. Hiç merak etme, onları şey yapacağız dedi. Kızı tanıyan insanları bulup bir şekilde ortaya çıkartacağız kızı. Yani birazcık araştırma işine giriyoruz şu an. Muhtemelen o Karr onu bir yere kilitledi, kapattı ama.
I doubt that Jedi will let her out of his sight.
You may be right, but as you close in on his prized pupil, he will be forced to deal with us.
Ama
I am confident this is how we will prevail. The Padawan's training is incomplete.
Padawan'ın eğitimi daha tamamlanmadı dedi.
She is susceptible.
Hala öğrenci.
The anguish you cause will flush her out, and you will kill her and her master.
Güçsüz. Ya güçlü de deneyimsiz. Ha, plan şu galiba. Dur. Ya ona bir şekilde ona hissettireceğiz. O hala bir öğrenci. Onu şey yapacaksın dedi. Onu ve hocasını öldüreceksin dedi. Tamam, emir emirdir.
As you decree, my lord.
This will be a great test for you, apprentice. You have yet to face a Jedi Master.
Henüz daha bir Jedi ustasıyla karşılaşmadın.
Their righteousness and passionless demeanor is nauseating.
Senin için büyük bir test olacak dedi.
And Nomen Karr is no ordinary master.
Ve Nomen Karr normal bir usta değil dedi.
Confronting him, you will find profound fortitude and hate, or you will falter.
Onu bütün nefretinle ezmek zorundasın dedi.
I will not falter.
Başarılı olacağım, siz hiç merak etmeyin.
My hate knows no bounds.
Just be sure it serves you. Be off, then. Tatooine and Alderaan await. Discover this Padawan's identity and destroy her.
Tatooine ve Alderaan'da Padawan'ın her şeyini bul ve yok et. Bu arada Queen bizimle konuşmak istedi.
You wish to speak?
Yes, my lord. I wanted to update you on the condition of your ship.
Çevireceğim.
It has responded extremely well to my optimizations. I'm pleased to report that we are operating at peak efficiency.
Deminki Baras'la olan konuşmamızda bir şeyi atladım ben. O, çevirmeyi unutmuşum. Biz Tatooine ve Alderaan gezegeninde o Padawan'ın, kızın yakınlarını bulup öldüreceğiz.
Ve kız bunu Force'da hissedecek ve o şekilde ortaya çıkacak. Çünkü daha henüz eğitimi tamamlanmadı o konuda şey değil, acemi daha. Yani birinin ya, yakınını öldürdüğün zaman acıdan en kötü intikam almak için ortaya çıkar. Onu o şekilde halledeceğiz. Ben ona odaklanmıştım. Quinn'i dinlemedim ne dediğini. Sen benim vaktimi boş harcıyorsun.
In the future, do not interrupt me.
Bu seferlik böyle olsun.
I will assume such information unless I hear otherwise.
Oh. Yes, my lord. I won't occupy you with routine updates.
Ya sen bir sakin olmaya çalış.
Your demeanor makes me tense, Captain. Work on loosening up.
I see. Actually, my lord, I don't see. Is that an order, or are you testing my professionalism?
Benim profesyonelliğimi mi test ediyorsunuz yoksa bu bir emir mi dedi? Emir emir.
I don't make requests, Quinn. Consider everything out of my mouth to be mandatory.
Then I will do my best to loosen up.
Gönlünü alırız.